Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, yeniden sizlerleyim. Bu videomda bir açılım yapmayacağım. Daha önceden de yaptığım gibi, söz verdiğim gibi bu videomun altına isminizi, yaşınızı, özellikle isim, yaş ve burcunuzu yazarsanız ve tabii ki sorunuzu yazarsanız herkes için bir tane olmak üzere. E, tabii bugün salı günü, çarşamba gününe kadar e, bunu yapacağım. Yani bir gün içinde e, yorum yazan, ismini, burcunu, yaşını yazan ve sorusunu yazan arkadaşlarım için e, açılım yapmak istiyorum. Sorularını cevaplayacağım. E, bakalım kaç kişi olursa elimden geldiğince, tabii çarşamba gününe kadar, yani benim e, bakma saatime kadar yirmi dört saat diyelim. Bu video yüklendikten sonra yirmi dört saat içinde sorularını yazan herkese açılım yapacağım. Ücretsiz. Sorularınızı net bir şekilde sorun ve bir tane soru olsun. Ee, bu şekilde e, tüm kartlarımı kullanarak e, ara ara bu şekilde videolar çekeceğim. Bazen tarot kartlarımı, bazen melek kartlarımı, bazen aşk kartlarımı bu şekilde videolar çekip e, sizi mutlu etmek istiyorum. E, elimden geldiğince tabii. Hadi bakalım başlayalım. Yarın, e, yarına kadar sorularınızı yazın. Ben de açılımınızı yapayım arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Çok teşekkür ediyorum, ediyorum şimdiden. Beni destekleyen, abone olan herkese. Bu arada tabii ki abone olup e, beğenirseniz bu videoyu da sevinirim. Herkes görsün, herkes faydalansın. Yeniden görüşene dek hoşça kalın.